Merhaba çocuklar. Bugün sizlere 3. sınıf konusu 3 basamaklı doğal sayıları anlatacağım. Doğal sayılara rakamlardan başlamak istiyorum. Sayıları yazmak için kullandığımız sembollere rakam diyoruz. Rakamlar 10 tanedir. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 rakamlarımız. Rakamların bir araya gelmesiyle neler oluşuyor? Sayılar oluşuyor çocuklar. Peki sayma sayılarına bakacak olursak, sayma sayıları kaçtan başlıyor? Sayma sayıları 1'den başlıyor. Zaten doğal sayılar ile sayma sayıları arasındaki en büyük fark bu. Sayma sayıları 1'den başlayıp sonsuza kadar devam eden sayılardır. 1, 2, 3, 4, 5 diye böyle sonsuza kadar devam eder. Doğal sayılarda biraz önce de söylediğim gibi sıfırdan başlayıp sonsuza kadar devam eden sayılardır. Evet, aralarındaki fark bu. Sayma sayıları 1'den başlıyor. Doğal sayılar sıfırdan başlıyor. Doğal sayılarda sıfırdan başlayıp sonsuza kadar devam eden sayılardır. 0 bir doğal sayıdır ve sayma sayısı değildir. Peki çocuklar, bakalım şimdi en büyük iki basamaklı doğal sayımız neydi? En büyük iki basamaklı doğal sayımızı yazmak için ne yapıyorduk çocuklar? En büyük rakamı yani 9'u hem birler basamağına hem de onlar basamağına yazıyorduk ki en büyük sayıyı elde edelim. Şimdi ben bu iki basamaklı en büyük sayıma 1 ekleyeceğim. 99 sayısına 1 eklersem ne olur? Bakın ben bunları sizlere modellerle de gösterdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane onluk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane de birlik var. Bir birlik ekledim. Ne oldu çocuklar? Bakın bu birlik buraya gelecek. Ve bir onluk daha oluşacak. Burada bir onluk daha oluşacak. Peki 9 tane onluk burada vardı. Bir onluk daha gelince çocuklar ne oldu? 10 tane onluk oldu. Yani bir tane ne oldu çocuklar aslında? 99 bir daha 100 oldu. 10 tane onluk demek ki neymiş çocuklar? Bir tane yüzlük demekmiş. Evet, biz iki basamaklı en büyük sayıya 1 ekleyerek aslında ne bulmuş olduk? 10 tane onluk bulmuş olduk. Bir tane yüzlük bulmuş olduk. Yani artık 3 basamaklı bir sayı elde etmiş olduk. Yani ne diyoruz? 99 artı 1 eşittir 100 diyoruz.
Evet çocuklar, 100 sayısı 3 basamaklı bir doğal sayıdır diyebiliriz. Evet, burada 100 sayısını inceleyeceğiz şimdi. <clears throat> Birliklerini, onluklarını ve yüzlüklerini. Artık biz geçen yıllarda ne öğrenmiştik? Birlikler vardı, onluklar vardı. Bu sene ne eklenmiş oldu? Yüzlükler eklenmiş oldu. Şimdi bakıyorum, birliklerinde hiç var mı? Yok. Onluklarında hiç var mı? Yok. Yüzlüğünde evet, bir tane yüzlük görüyorum. O zaman 0 birlik, 0 onluk ve bir tane yüzlük diyorum. Sayının okunuşu 100. Evet, 100 en küçük 3 basamaklı doğal sayıdır diyorum çocuklar. Demek ki biz 2 basamaklı en büyük doğal sayıya 1 eklersek ne elde ediyormuşuz? 3 basamaklı en küçük doğal sayıyı elde etmiş oluyoruz. Peki çocuklar, 100 için ne söyledik? 3 basamaklı en küçük doğal sayı dedik. Peki 3 basamaklı en büyük doğal sayıyı hep beraber yazalım. Biz bu sayıları nelerden oluşturuyorduk? Rakamlardan oluşturuyorduk. En büyük rakamımız kaçtı? 9'du. O zaman 3 tane 9'u yan yana getirirsek, yani birler basamağına, onlar basamağına ve yüzler basamağına biz 9 yazarsak ne olur? 3 basamaklı en büyük doğal sayı, yani 999'u elde etmiş oluruz. Başında sıfır olmayan 3 rakamdan oluşan doğal sayılara 3 basamaklı doğal sayılar denir. Neden başında sıfır olmayan diyorum? Diyelim işte buradaki örnekteki gibi 0, 19 yazarsam bu 0 hiçbir geçerli yoktur. Yani yüzler basamağı yok demektir. Aslında 19'dur. Yani 2 basamaklı bir sayıdır. 3 basamaklı bir sayı değildir. Peki 100 tane birlik nedir çocuklar aslında? Biraz önceki işlemde de yapmıştım. Hani 99'a 1 ekleyip 10 tane onluk oluşturmuştum. Şimdi onu yazalım. 100 tane birlik ne yapar çocuklar? 10 tane onluk yapar. O da nedir? Bir tane yüzlük demektir. Şimdi doğal sayıları okumaya en büyük basamaktan başlarız. Bu ne demek? Yani iki basamaklı bir doğal sayı varsa ve en büyük basamak onlar basamağı olduğuna göre biz onlar basamağından okumaya başlarız. 3 basamaklı sayıları öğrendik şimdi. 3 basamaklı sayılarda en büyük basamak hangisi? Yüzler basamağı. O zaman biz o doğal sayıyı yüzler basamağından okumaya başlıyoruz. Doğal sayıları yazıyla yazarken her kelime arasına boşluk bırakıyoruz. Şimdi hep beraber sayıları okuyalım ve ne yapmaya çalıştığımızı daha iyi öğrenelim. Şimdi burada 5, 0 ve 2 rakamları yan yana gelmiş. Birler basamağında 2 var, onlar basamağında 0 var ve yüzler basamağında 5 var. Biz ne dedik çocuklar? Doğal sayıları okumaya en büyük basamaktan başlarız dedik. O zaman başlayalım. 5 tane 100 olduğu için ben bu sayıya 500 diyorum. Onlar basamağı yok. Onlar basamağı ile ilgili bir şey söylemiyorum. Ve birler basamağı için de 2 diyorum. Çünkü 2 tane birlik varmış. Yani sayımız kaçtır? 502. 502. Buraya bakalım. Yüzler basamağında 700. 7 tane yüzlük var. O yüzden 700 diye okuyorum. Onlar basamağında 3 varsa çocuklar 3 tane onluk demek. Onlukları bulurken ne yapıyorduk? Onar onar ritmik sayıyorduk. 10, 20 ve 30. 3 tane onluk ne demekmiş? 30 demekmiş. O yüzden 7 tane yüzlük 700, 3 tane onluk 30. Şimdi yazıyorum. 7, 100, 30 ve birlikleri sayıyorum. 4 tane birlik varmış. 734. Şimdi alttaki sayıya bakalım çocuklar. Birler basamağında 0 var. Onlar basamağında 2 ve yüzler basamağında bir tane yüzlüğümüz var. O zaman diyorum ki bir tane yüzlük olduğu için 100 diye okuyorum. 2 tane onluk varmış. 2 tane onluk sayalım. 10, 20. O zaman diyorum ki 100, 20. Birler basamağında hiçbir şey olmadığı için biz de hiçbir, yani 0 olduğu için biz de hiçbir şey yazmıyoruz ve sayımızı 120 diye okuyoruz. Evet, son olarak 2, 5 ve 6 sayıları yan yana gelmiş. Yüzler basamağında 2 var. 250, onlar basamağında 5 tane onluk olduğu için 50 diye okudum. Ve birler basamağındakini de 6 diye okudum. 256 diyorum. 673 sayısını peki nasıl yazacağız? 6 tane yüzlük varmış. Yüzler basamağına 6 yazdım. 70 demek 7 onluk demek ve 3'ü de birler basamağına yazdım. 188 demiş. Birler basamağında, yüzler basamağında bir rakamını yazdım. 88, 80, 8 onluğunu gösterir. 8 de 8 birliği gösterir. 400. 4 tane yüzlüğümüz var. 4 tane onluğumuz var çünkü 40 demiş. Birliğimiz yok ki söylememiş ve onun yerine biz ne yazıyoruz çocuklar? 0 yazıyoruz. Şimdi çocuklar basamak değerini inceleyelim. Doğal sayıların içinde rakamların yazıldığı yerlere biz basamak adını veriyoruz. 3 basamaklı doğal sayılarda ne söylemiştik? Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı bulunur. Yani 3 basamaklı doğal sayılar birler, onlar ve yüzler basamağından oluşur. Peki basamak değeri doğal sayıların oluşturan rakamların bulunduğu basamağa göre aldığı Değerdir. Yani şöyle düşünün. 4 rakamı birler basamağında farklı bir değer alır. Onlar basamağında farklı bir değer alır. Yüzler basamağında farklı bir değer alır. Şimdi burada 356 sayısının basamak değerlerini inceleyelim demiş. Hem de basamak isimlerini de yazalım. 6 rakamı birler basamağında olduğu için çocuklar 6 tane birlik var demektir. Yani basamak değeri 6'dır. 5 rakamı onlar basamağında 5 tane onluk demektir. Ben bunu böyle biraz detaylı bir şekilde yazacağım. Diğerlerini de yazmamıza gerek yok zaten. 5 tane onluk demektir. 10, 20, 30, 40, 50'dir çocuklar basamak değeri. Hani nereden geldiğini tekrar şöyle bir hatırlayın diye yazmak istedim. Ve 3 tane yüzlük var. Yani yüzler basamağı 100, 200 ve 300. Çocuklar biz bu basamak değerlerini topladığımızda da sayının kendisine ulaşırız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani şöyle bakarsak 356 toplama işleminde yaparsak yine sayının kendisine ulaşırız. Demek ki sayının basamak değeri sayının kendisidir. Çocuklar 3 basamaklı doğal sayılar ile ilgili alıştırmalar hazırladım sizlere. Birlikte yapalım. Sayıların okunuşlarını yazalım. Sayıları okurken bulunduğu basamak dikkate alınır. Yani her basamakta aynı sayı farklı şekilde okunur. Şimdi biz basamak değerlerini de dikkate alarak okunuşlarını yazalım istedim. Evet, 4, 4, 4 sayısı var. Her basamakta 4 rakam konmuş. Hemen şöyle bir hatırlayalım. Basamak değeri neydi? 4 tane birlikse 4 basamak değeri, 4 tane onluksa 40 basamak değeri ve 4 tane yüzlükse 400. Ve biz buna göre okuyorduk. Biraz önce de anlatmıştım. Tekrar etmek istedim. Şimdi okunuşunu yazalım hep beraber. 400, 444. Bakın aynı rakam her basamakta farklı isimlendi. Çünkü basamak değeri farklılaştı. Şimdi 3 basamaklı sayıları okurken yüzler basamağından okumaya başlarız diye biraz önce anlatmıştım. Yine not ettim. Şimdi hep birlikte okuyalım. 800, 8 tane yüzlük var. 800, 5 tane onluk var.
50. Birler basamağında 0 olduğu için okuyacak bir şey yok. Yani 850 diye okuyoruz sayımızı. Evet, 6 tane yüzlük var. 600. 3 tane onluk var. 30 ve 5 tane birlik var. 5. 635. Peki 106 nasıl okuyacağım? Yani nasıl inceleyeceğim? Bir tane yüzlük olduğu için 100 yazdım. Onlar basamağında 0 olduğu için orayı boş geçiyorum. Hiçbir şey yazmıyorum. 6 birlik olduğu için 106 yazdım. Evet, 4 tane yüzlüğümüz var çocuklar. 450. Birler basamağında yine 0 olduğu için herhangi bir birlik yazmıyorum. Evet, şimdi de okunuşları verilen sayıları yazalım çocuklar. 2 tane yüzlük varmış. 200. 4 tane onluk varmış. 40. Ve 8 tane birlik varmış. 8. 248 sayısını yazmış olduk. 100. Bir tane yüzlük var. 10. Bir tane onluk var. Birlik yazmamış ama mutlaka birlik olacak ve o birlik 0 olacak. 305. 3 tane yüzlük varmış. Onluktan bahsetmemiş. O yüzden onluk yerine 0 yazıyorum ve 5 tane birlik yazıyorum. 992. 9 tane yüzlük, 9 tane onluk ve 2 tane birlik. 303. Çocuklar yine burada da onluklar verilmediği için ne koyduk yerine? Birlikleri koyduk. 3, onluklar yerine 0 koyduk ve sonra birlikleri koyduk. 526, 5 tane yüzlük, 2 tane onluk ve 6 tane birlik. Şimdi sayıları çözümleyelim demiş çocuklar. Çözümleme neydi? Yine sayıları basamak değerlerini yan yana yazıp toplama şeklinde göstermek. 6 tane yüzlük yani 600 artı 0, çünkü onlar basamağında 0 rakamı var ve birlikler 9. 222, 2 tane yüzlük, 2 tane onluk ve 2 tane birlik yazdım. 9 tane yüzlük 900, 10 tane, 8 tane onluk 80 ve 9 tane birlik 99. 7 tane yüzlük 700, 0 onluk 0 birlik yazıyorum. 4 tane yüzlük 6 tane onluk ve 1 tane birlik yazıyorum çocuklar. Diğer sorumuza bakalım. 613 sayısını 3 birlik arttırırsam, yani birler basamağını çocuklar 3 tane arttıracakmışım. Birler basamağında 3 vardı. 3, 3 daha ne olacakmış çocuklar? 6. Birler basamağına 6'yı yazdım. 2 tane yüzlük azaltırsak demiş. Onlar basamağıyla ilgili hiçbir şey söylemediği için onlar basamağını aynen yazdım. 2 tane yüzlük azaltırsak demiş. 6 idi yüzler basamağındaki rakam. 2 tane azaltalım. Yeni yüzler basamağımız 4 oldu. 416 bizim yeni sayımız çocuklar. Evet, sizlere bu derste 3 basamaklı doğal sayıları anlattım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.